Diyeyim size bir zenginlik usulünü. Boşuna defini aramayın canınız çıkar. Her gün yüz kere. La ilahe illallahul melikul hakkul mübin. Bu kadar yüz kere. Yüzüncü de derse Muhammedur Resulullah sadikul adil emin. Dualarım kitabında var bu hadis-i şerifin kaynağı. Yüz kere oku parayı koyacak yer bulamaz. Ben niye böyle yapmıyorum? Nasip değil yapamıyorum demek ki. Durumum çok iç açıcı değil. Nasip değil demek ki. Geçen bir adam Yine birisi geldi eski askeriyeden falan. Ya dedi ben dedi sürünüyordum dedi. La ilahe illallah velikül hakkul mümin yüz kereye senden duydum dedi. Ona bir devam ediyorum her gün dedi. Ev aldım şunu aldım bunu aldım. Ya dedi maşallah da arkadaş. Yani be, bizim ne demiş e, terzi söküğünü kendi söküğünü, söküğünü dikmez hesabı. Biz amel mi ben vakit bulamıyorum sizi anlatmaktan bir böyle kaldım ya. Hastalığın şifasına da duaları biliyorum. Bilmediğim bir şey yok. Ha böyle duruyorum Kader'in sırrı. Belki birinize nasip olur çok zengin olursunuz. Ama burada bak 4000 kişilik aşevi var. Zengin olup da köşeyi dönüp gitmeyin köşeden. Burada gelin hocalara yardım edin. Zengin oluyorsunuz ondan sonra kimseyi bulamıyoruz. Öyle mi? Zengin olana kadar geliyorlar. Zengin olunca çok meşgulüm hoca efendi, işim var. Ben bari parayla yardım edeyim talebelere diyorlar. Birkaç ay sonra parayı da kesiyorlar. Arada bulasın zengine efendiyi. Ne lazım böyle zenginlik? namazdan, cemaatten, sohbetten geri bırakacak, işten, zenginlikten. Muhafaza ile ya Rabbi. Amin. Amin. Kabul olur diye korkmayın ha. Kabul olsun. Lazım değil öyle zenginlik. Yüz kere la ilahe illallahül melikül hebbul mübin. Cennetin kapısını çalar diyor. Ve zenginliğin kapısını çalar. Hazineye girer diyor. Maddi hazine, maddi.